Kripto Mikrofon ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ben Lina Coin'i tanıtacağım ve bir temel analiz yapacağız. Ardından CoinGecko özelliklerine çok küçük bir e, yeni de olmasına rağmen bir grafik analiz çalışacağız. O çok kısa olacak. Fakat genel hatlarıyla ben Lina Coin'in hala fiyatlanmamış olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizlere Lina Coin nedir, ne değildir hemen başlıklara geçelim. Lina kendisini likidite açısından sınırsız olarak tanımlayan ve sentetik varlıkları oluşturmaya imkan sunan Linear protokolünün yerel kripto para birimidir. Lina sahipleri merkeziyetsiz finans işlemlerinden yararlanabilirler. Lina Coin, DeFi protokolünde kullanabilen ve stake etme, daha çok kredi verme aşamalarında tercih edilen faiz getirisi tipinde ekstra coin kazancı elde etmeye imkan sunar. Açık ve net olarak Lina Coin bir faiz getirme ve protokol coin'idir. Ve benim değerlendirmemi ben sizlere anlatmak istiyorum. Lina Coin işlem hacmi yüksek kripto para borsalarının listelerinde yer almasına bağlı olarak yüksek bir kripto para birimi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bu durum Lina Coin'in yatırımcılar tarafından rahatlıkla fark edilebilmesini sağlıyor. Yani bizler açısından. İşlem hacmi yüksek borsalarda listelendiği için güvenlik bakımından güven unsurunu bizler için yükseltti. Yatırımcıların Lina Coin alım işlemlerini daha çok tercih etmelerini sağlıyor. Talep yükselişleri ise Lina Coin fiyatında değer kazanmasını gündeme getirdi. Ve biliyorsunuz üç ay önce de Binance'da bir listeleme haberiyle de gerçekten de güzel noktalara ulaştı. Diğer yandan merkezi olmayan finans işlemlerinin Lina Coin kullanımı ile gerçekleştirebilmesi geleneksel bankacılık hizmetlerinden yararlanamayan Lina Coin alımına yönlenmelerini sağladı bu açıdan. Bu kapsamda diğer kazanıma yönelik beklentiler pozitif yönde şekillendi. Ben açıkçası bu konu hakkında ben diyeceklerim hani genel görüşüm bu. Fakat zincirler arası uyumlu bir ilk delta bir varlık protokolü olarak karşımıza çıkıyor. Fakat ben analistlerin parlak olarak nitelendirildiği bir coin arasında yer alıyor. Lina Coin arbitraj işlemlerinde başarı sağlama oranının yüksek oluşu Lina Coin'i gelecekte bir yatırım finansmanı açısından gerçekten de güzel noktalara ulaştıracağını ben inanıyorum. O yüzden bir miktar uzun vade bu bölgelerden bir yatırım amaçlı ben cüzdanıma eklemek istedim. Ve sizlere de bu açıdan nedir ne değildir Lina hakkında faiz kazancı elde edilebilir mi? Daha düşük risk yatırımı tercih edenlerin oranı Lina'ya göre hangi açıdan değerli ve fiyat geleceğinin parlak olduğu ve analistler tarafından gün yüzüne çıktı. Ve bu seviyeden sonra Binance'da bu protokolü listelediği için gerçekten de ben eminim güzel bir noktaya değinecektir Lina Coin.
Genel itibariyle bu. Fakat e, DeFi protokolünde kullanılabilen ve staka etme, kredi verme aşamalarında tercih edilerek faiz getirisi tipinde ekstra coin kazancı elde etmeye imkan sunan bir kripto para birimi olarak bizlere ilk ve deneyimi olarak ve güven açısından bize gerçekten de güven açısından güzel bir noktaya götüreceğine ben inanıyorum Lina Coin'in. Şu an e, genel itibariyle bir altyapı ve e, işletme sistem bir sistemine bakacağız sizlerle birlikte. Ben şirket yönetiminin arayüzünü beğendim. Bakın, inşaatçı, değiş tokuş, aynı zamanda swap anlaşmaları var Lina'nın. Bu gerçekten de bu protokolün üst düzey bir varlık olacağına ben inanıyorum ileriki safhalarda. Fakat bu sabır gerektiren bir iş diye düşünüyorum. Takas var, kasa, gösterge paneli, blog yazarı yine aynı hakkında hakkımızda nedir ne değildir diye. Bir inceleyelim. Linear diye bir açılımı var. Zincirler arası uyumlu ilk delta bir varlık protokolü olarak geçiyor. Ticaret sıvı ögeleri sorunsuz, çabuk ve ekonomik bir şekilde çapraz zincir birleştirme ile devam etmiş yoluna. Ve bahis yap kazan diye Lina'nın içeriğinin bir e, Bulldry başlatma tokeni olarak bize bir kripto para biriminin karışımını kabul etmiş. Ve gördüğünüz üzere bir staka etme stili var. Yani nedir? Buraya paranızı atıyorsunuz ve bir staka edilme, yani nedir? Bu ileriki seviyede bir faiz getirisi gibi bu coin'i kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan ileriki safhalarda bu coin değer kazanacağı zaten bir net bir şekilde belirleniyor. Lina Action, Action harca yatırım çeşitlendir. Kendinde bir protokol liste beyanı var. Yani bir alım satım ileride bir cüzdan halinde bir Lina bir protokol sağlamış bize. Lina, Linear e, Execution neredeyse anında onay süresi ve anında kesinlik ile spot kripto para birimleri, emtialar ve sepatik endekslere dayalı çeşitli likit varlıkların ticaretini sağlar. Arkadaşlar yani ben açıkçası siz bu deyimlerden anladığınızı bilmiyorum fakat ben kısaca anlatayım sizlere. Yani diyor ki ben eğer paranızı buraya yatırdığınızda ben stake ediyorum ve ben bunu kullanıyorum. Yani diyor ki benim diyor şirket büyüyor. Zamanla büyüyecek diyor. Ben diyor spot kripto primi, emtikalar ve sepatik endekslere dayalı çeşitli likit varlıkların ticaretini sağlarım diyor. Yani aynı zamanda ben içimde de bir döngü var benim diyor. Ve bu açıdan da bir takas sistemine geçmiş Lina. Ve bu yüzden de ileride Bonds ve Waves gibi bir yol izleyebilir açıkçası. Lina Swap zincir boyunca aktarım, gaz ve tasarrufları birleştirebilir diye swap başlat demiş. Bu bölgeden swap yapabiliyorsunuz. Yani D O T ile Ethereum zinciri ve Binance Chain ile bir swap yapıyorsunuz. Yani karşılıklı anlaşma. Gaz ücretlerinden tasarruf etmeye yardımcı olan ve farklı blok zincirlerinde Lina belirteçlerinin birleştirilmesine izin veren özel olarak oluşturulmuş takas işlevimiz. Yani bu buradan direkt olarak sistemden bir takas değiş tokuş yapabiliyorsunuz. Şuradan böyle bir değiş tokuş. Değişimi başlat diye ilerlersiniz bu jetondan. Yani nedir? Bu uygulamayı indirmeniz lazım. Uygulamayı açacaksınız ve staka edebilirsiniz. Şu şekilde yeniden arayüze gelelim. Kimlerle anlaşması var Lina Coin'in, ona da bakalım. Ardından hemen CoinGecko'dan Çalışmaktan mutlu e, ve ben bu işletmeleri tanımıyorum. I, A, Duck D A O ve güzel bir işletme, bir projesi, anlaşması var. Black Eight çok güzel. E, Vendatta çok güzel. Bonds protokol. Bakın vallahi bilmiyordum. Bant'la da anlaşması var çalışmakla. Çünkü Bant'la protokol ve Waves'te protokol bu gibi yerlerde çalıştığı için arkadaşlar bakın ortaklaşa güzel bir noktaya geleceğine ben inanıyorum. Huobi Global'la bir anlaşması var şu an. Yine ben bunları bilmiyorum. Aynen bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Çok bir anlaşması yok fakat en önemlisi DuckDAO biliyorsunuz e, günümüzde muhteşem bir yapıya sahip bir şirket. E, Black Etki, e, Vendatte güzel. E, Saul Capital'ı görmedim daha demin. Bonds Protokol ve Huobi Global ile bizim karşımıza çıkıyor. Ve genel arayüz bu. Ben arayüzü beğendim. Yani şirket diyor ki ben çalışıyorum. Gerçekten de ileride Linear Coin ben yatırım amaçlı mı? Tabii yatırım tavsiyesi değildir fakat eğer uzun vade düşünen arkadaşlar varsa muhteşem bir birikim diye düşünüyorum. Hemen CoinGecko'ya gelelim. Arkadaşlar şu an piyasa değeri yüz on dört milyon. yirmi dört saatlik ticaret hacmi yirmi bir milyon. Biraz düşük kalmış. E, dolaşım arzı on milyar toplam ve iki buçuk milyarı şu an dolaşım arzında, toplam on milyar. Maksimum arzda on milyar, o da çok güzel. Yani fiyatına göre gayet iyi. Çünkü fiyatlanmamış bir coin. Bu bölgeler bunun için çok güzel tarzı gidecektir. Bakalım arkadaşlar piyasaya ticaret hacmini söyledik. Piyasa değerlendirme sıralaması üç yüz fiyatına ve arzına göre diğer coinleri üst düzeye bırakmış. Çok güzel. Tüm zamanların en yükseği sıfır nokta yirmi dokuz sent. E, Mart iki bin on sekiz üç ay önce aslında gerçekten de güzel bir noktaya çıkmış ve satıldığından bu yana eksi seksen dört inmiş bu bölgeden. Tüm zamanların en düşüğü sıfır nokta sıfır sıfır kırk yedi Satoshi. Çıktığından bu yana yedi ay önce sekiz yüz yetmiş bir yani çarpı sekiz civarında bir meblağa ulaşmış. Hala listelenmemiş, yani nedir? Hala fiyatlanmamış bir coin. O yüzden arkadaşlar ben e, naçizane sizlere tavsiyem, tabi yatırım tavsiyesi değildir. Bu coin'i kaçırmamak daha güzel olur. Çünkü fiyatlanmamış bir coin. Gerçekten güzel şeyler sunuyor bize. Maxi, Huobi Global, Binance zaten listelemiş en güvenilir coin. Zaten diğerlerinin bir önemi yok bizim için. Binance her zaman tüm global borsaların başıdır. Genel itibariyle arkadaşlar bu şekilde. Küçük bir grafiğine bakalım. Fakat grafiği bize net bir bilgi vermeyecektir. Çünkü yeni bir coin olduğu için e, şu an hala fiyatlanmamış. Gerçekten de güzel bir alım noktası. Ama fakat bir dört saatte inceleyeyim sizler için. Arkadaşlar evet aynen yani herhangi bir bilgi yok. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsak belki daha net bilgilere ulaşabiliriz. Gerçekten yani ne deneyelim buna bilmiyorum. Bu şekilde bir Equinox noktası deneyebiliriz, bir FOMO. Fakat yine söyleyeceğim arkadaşlar, yeni bir coin. Benim çizdiğim grafikler çalışmayacaktır. E, sıfır nokta sıfır dört yüz elli beş bölgesini kesmiş. Bu bölgeden bir tepki yiyebilir mi? Bu bölgeden arkadaşlar aslında şuradan bir iç açısını alırsak bir bakalım, bir deneyelim.
Yani herhangi bir, e, bir indikatör yayınlamayacağım bununla alakalı. İlk tepkisini ben söyleyeceğim size Bitcoin toparlandığı takdirde. Şu bölge arkadaşlar nedir? sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz yedi. Bu da yüzde seksen bir kâra yol açar. Gerçekten de güzel bir yatırım olarak ben finanse ediyorum bunu kendime. Tabi sizlere değil. Yatırım tavsiyesi değildir. Hemen bir Aron'a bakalım. Aron bize ne verecek? Çünkü yeni bir coin arkadaşlar. Bu coin genelde grafik analiz çalışmayacaktır. Ben her zaman dile getirdiğim aynen. Önemli bir noktada kesmiş. Bir al vermiş şu bölgede. Hemen bakalım Aron'da. Hemen. Fakat yine kararsız bir al vermiş bu bölgeden. Yine söylüyorum bu bölgeler bu coin için güzel bir bölge. O yüzden arkadaşlar bir miktar sepete eklemeniz sizler için daha mantıklı olacaktır. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Yine aynı şekilde bakın. Yine çizdiğim indikatörün aynısını Aron veriyor. Bu bölgede bir hacim birikmiş. Hacim patlamasıyla bakın arkadaşlar sıfır nokta sıfır doksan bölgesine gidebilir mi? Evet, net bir şekilde gidebilir. Fakat Bitcoin'in hareketleri bu açıdan çok önemli. LİNA Coin hakkında söyleyeceklerim bunlar. E, grafik analiz olarak çok çalışamadık. O yüzden çünkü stopaj olarak bir FOMO bağlantısı olarak çok geniş bir bölgeye yayılmamış. O yüzden bir, biraz bizi zorladı. O yüzden bakamadık. Fakat temel ve bu coinlerin temel ve grafik ana, yani grafik analizden çok temel analizi çok önemli. O yüzden e, temel analiz çok olumlu. Çok güzel bir işletim sistemine sahip gerçekten de. Sıvı öğeleri sorunsuz, çabuk ve ekonomik bir şekilde çapraz zincir birleştirmeyi hedefliyor bizlere. Bu çok güzel bir protokol, bir swap anlaşması var. Swap anlaşması olup da bu fiyatlarda kalan ben coin daha görmedim. Görmek de istemiyorum. O yüzden ben sizlere yatırım ve finansal tavsiyesi değildir. Sadece bilgi amaçlıdır. İnşallah güzel yatırımlar olur. Fakat bu coin'in bu bölgelerden almak bence güzel bir alttan bir toplama adına bir protokol coin'i sonuçta. Gerçekten de ben bu coin'i cüzdanıma ekleyeceğim mi? Evet, yakın bir zamanda eklemeyi düşünüyorum. Bu bölgeler iyi mi? dört yüz otuz bölgesine, şu an dört yüz altmış yedi yazım sırasında. dört yüz otuz bölgesine çekildiği takdirde daha güçlü bir alım fırsatı verecektir. E, Kripto Mikrofon ailesi olarak e, sizlere iyi akşamlar diliyorum. E, İnşallah bu konuda güzel bir şeyler anlatabilmişimdir. E, abone ola tıklayalım lütfen. Biraz sayımızı arttıralım. Bizim hedefimiz yüksek. Hedefimizi yüksek tutmayı başardık. E, Telegram kanalımız var. E, Binance'ye üye olmayanlar Binance'dan linkimize tıklayıp üye olabilir. Telegram kanalımıza da üye olursanız daha aktifiz orada. Zaman zaman video atmaya çalışıyorum fakat ben fiyatlanmamış coinler üzerinde duruyorum. Lina da bizim fiyatlanmamış coin üzerinde durduğumuz coinlerden biri. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans diliyorum. İyi kazançlar diliyorum. Kripto Mikrofon ailesinden herkese selam.